Evet arkadaşlar, karavanın son durumu. Karavanı bir çekeyim dedim size. Bakın şu an cereyan bağlı. Burası dış duş. Burası su dolumu. Hem de arabayı bir tanıtalım da. Burası banyo tuvalet camı. Şofbeni. Buzdolabının havalandırması. Mutfağın camı arkadaşlar. Ondan sonra cama şöyle çekeyim. Şöyle arabanın içine doğru gidiyoruz. Şu an dışarıdan cereyan bağladım. <clears throat> Çünkü araba 3-4 gündür güneş yüzü görmüyor. Evet arkadaşlar, aracımızın son halini gösteriyorum şimdi. Şuraları yapacağım. Az bir yer kaldı şurada. Şuraları yapacağım arkadaşlar. Şoför tarafını yapacağım bir de. Ondan sonra bu ön tarafı bir işlemden geçireceğiz. Bir deri kaplaması düşünüyorum oraya. Burası mutfağımız arkadaşlar. Ocağımız burada. Şöyle raflar yaptım kendime. Ben yaptım bunları. Hani bardak tabak koymak için. Bu tarafta da var iki tane. Bunlar mutfak dolaplarımız. Şöyle göstereyim. Bakın. Mutfak dolaplarımız şu şekil kapanıyor. İki tane burada mutfak dolabımız var. Burada altta dolaplarımız var. Arkadaşlar. Şimdi yarın bir evye alacağım. Şu mutfak işini bitirmeye çalışacağım. Hemen yanda bir boy buzdolabımız var. Şöyle göstereyim buzdolabını da. Büyük almamın sebebi arkadaşlar rahat edilmesi. Rahat edelim. Bu üstünü de yapacağım arkadaşlar. Bakın tahtası orada. O tahtayı buraya koyacağım. Arkayı kapatacağım. Buraya da bir göz yapacağım. Burayı da değerlendireceğim. Ondan sonra burası arkadaşlar bakın. Oturma yerimiz, masamız, oturma yerimiz. Ayrıca bunun içinde jel akülerimiz var burada. İnvertörümüz var. İcabı halinde bu masamız aşağı iniyor buradan. Bunun seviyesine iniyor. Bu sırtlığı bunun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Burası da bir yatak oluyor. Geldik arka tarafa. Yatağımız da yapıldı. Arkadaşlar 130'a 135 hatta 2 metre. Bunlar da dolaplarımız.
Görüyorsunuz burada da dolaplarımız var. Burada da dolabımız var arkadaşlar. Dolap yani çok. İstemediğiniz kadar dolap var arabada. Bunun altı da dolap arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Bakın. Burası da kullanılacak. Boş. Priz. Orada da priz. Sağda da priz var şurada. Bakın orada. Burada da var. Burada da var mutfakta. Ve buzdolabının da var kendi prizi şurada. Arkadaşlar. Ondan sonra bunun altı yatağın altı olduğu gibi saklama alanı. Onda da bir sorunumuz yok arkadaşlar. Şimdi size banyoyu da göstereyim. Banyomuz böyle arkadaşlar. Şofbenimiz de burada. Bakın kasetli tuvalet aldım. İşte böyle arkadaşlar. Aracımızın son hali budur. Çekmecelerimiz böyledir arkadaşlar. Güzeldir yani. Aracımızın son hali budur. Şimdi pardon, bu camı da şu çerçeveden yapacağım. Sonra sineklik perdeler takılacak. Sineklik, güneşlik perdeler. Arka cama da takılacak. Bu heklere de takılacak arkadaşlar. Şu heke. Burada da var bir tane. Arabanın orijinal heki bunlar. Şuraya kitaplık yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir dahaki videoda görürsünüz inşallah. Buraya bir kitaplık düşünüyorum. Bunların üstüne de düşünüyorum yapmayı. Evet arkadaşlar. Bu kadar olsun. İnşallah. Bunu ya videonun peşine yüklerim, eklerim ya da bunu da bir video yaparız arkadaşlar. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aynı bu da şey gibi burası da. Bu tünel. Manisa'dan giriyorsun, İzmir'den çıkıyorsun ya.
He.
Aynı öyle. Habiblerden giriyorsun, şeyden, Hasdal'dan çıkıyorsun.
Kaç tane renk var burada ya? Tekrar cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Karavanla uğraşıyoruz biraz. Bakın bu şöyle göstereyim size. Geliyorum. Geliyor geliyor, dur. Koy, geliyorum ben de oraya. Karavanın burayı da yaptım arkadaşlar. Şurada az bir beyazlık kaldı, onu halledeceğim. Bakın böyle bir de kitaplık yaptım. Şöyle. İnşallah güzel olmuştur. Bir tane de buraya yapacağım bu kitaplıktan. Şuraya da yapacağım. İşte karavanın son hali bu arkadaşlar. Kusura bakmayın, buralar biraz dağınık. Ama işte çalışıyoruz. Bu araya bir kamyon şeyi koydum arkadaşlar. Kamyonda çalışacağız da şu bir iki günlüğüne yağmur var. Onun için gidemiyoruz. Yoksa yine kamyon videoları paylaşacağız. Hatta bir tane az evvel seyrettiğiniz koydum. O koyduğum video yanımda arkadaş vardı. O yüzden konuşamadım rahat rahat. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Bundan sonraki inşallah videomuz harfiyat arabasında olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hastalara sağlık, şifa diliyorum. Fakir fukaraya da daha iyi iş imkanları, bizim gibi şoför camiasındaki arkadaşlarımıza da sabırlı olmalarını diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, selametle kalın. Allah'a emanet olun.